Dönülmez yoldasın bak, ölümle tango bu bak. Bir zaman şeker tuttuğun ellerin kan dolu bak. Ve kan duracak gözlerin, nefes ve kalp duracak. Elinde şırıngayla öleceksin ey abi kalk. Ayaktan haydi vaden doldu bak, güneş battı batacak. O gezindiğin yol tuzak, ufak ufak parça parça elinde soldu bak. Kucak açarken şırınganın getirdiği yol son durak. Hayatın bitkisel ve hiç bulunmaz derde çare. Hayallerini öldürmüşün, gözlerinde perde var hep aynı kaygı. Böyle yoksulluk biter mi abi? Yerde fare soğuk beton 29 metrekare. Ne sermaye ne de tutunacak dal var sende abi. Hiçbir zaman dönemez kabire giden cenaze. Crack tiner elinde halin çok beter, frenle baki. Değil bu nefes hayır, gün gelip bitecek abi. Gel hadi dön gel hadi, yolunun sonu bela inan dön gel abi. Toza can verip ölme hadi, gel ver elini bana kaderi dönder abi. Gel hadi dön gel hadi, yolunun sonu bela inan dön gel abi. Toza can verip ölme hadi, gel ver elini bana kaderi dönder abi.
Kanka kalk geç olmadan bu tam zamanı bükme boynu sen seyirci kalma yen devir bu derdi hükmet oyunu hiç de mutlu değilsin abi sen aşkla başlayıp da duygulandım deme bana o gözlerinde yaş kayıpta kalk ayıkla pisliği vur kilidi ve aş denize yordu borca boğdu kin bekletme kaç en iyisi bak yenisi eklendi dertlere kaptı son umudu sanma kendiliğinden düzelir her şey elbet yol bulunur yanlış masa kartlar kötü ve koz sende değil bak hayat dediğin kapkaranlık simsiyah toz pembe değil ve kalk hadi aç gözünü söyle neler gördüğünü çıkış yolun kilitli ah be çözsek eder kördüğümü homie sen eğlen sevin başka yolu yok gibiyim kurtulman gerek be abi öyle stres ve şok da beyin çok da değil yapman gereken biraz değiş be kanka bırak kim ne derse desin sen artık değiş be kanka.
Gel hadi dön gel hadi, yolunun sonu bela inan dön gel abi. Toza can verip ölme hadi, gel ver elini bana kaderi dönder abi. Gel hadi dön gel hadi, yolunun sonu bela inan dön gel abi. Toza can verip ölme hadi, gel ver elini bana kaderi dönder abi.
Ya. Dön gel artık, gafletini yen, gücünü göster artık. Güneş batmış o dünyanda, soğuk basıp gök kararmış. Yeter tüm bu çektiklerin, aydınlığa doğru yürü. Yanlış yoldasın sen homie, ara ve bul doğru yönü. Faydası yok, zararı var o pisliğin, inan bana. Baştan arkadaş gözüküp düşman olur bir an sana. Ziyan etme hayatını, dön o yoldan, dön gel oradan. Başarırsın elbet inan, sen kendine engel olma. Ver elini beni anla, düşman etme seni sana. Bırak artık karıştırma o pis tozu temiz kanla. Aynı ruhun gibi bedeninde perişan bak, ölme kanka, yaşa artık bu dünyaya yeniden bak. Son pişmanlık fayda etmez, dur geç olmadan. Kaybetmişsin sen kendini, çabuk bul geç olmadan. Titremekte ellerin hep, yaralar var her yerinde. Geçmişte kalsın dertlerin, tut elimden gel benimle.
Gel hadi.